Anlat.
Tuvalet oyunu.
Ya tuvalet mi?
Ben ben bir, mesela büyüyünce ne olacak?
Büyüyünce ne olacaksın mesela evet.
Tuvalet.
Tıraş seni. Kot kafa.
Yoksa
Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Ne çalış? Ya kafan senin kafan
Tamam otur tamam otur.
Ömer Asaf.
Tamam Göktuğ otur. Gö- Ömer otur.
çalışmıyor.
Ömer Asaf.
Göktuğ.
Senin
Tuvalet demek yasak tamam mı?
Tuvalet demek yasak Ömer. Evet.
ama herhalde senin kafan koyu
Tamam bir
Ömer.
ya da
Ömer. Bana bak bana bak. Anlat.
Ee,
Anlat. Anlat.
Tuvalet demek yasak.
Tuvalet oyunu da yasak. Anlat.
ne?
Hayal, ne hayal ediyorsun mesela? Büyüyünce ne olacaksın? Büyüyünce ne olacak? Bıyıkların çıkacak mı? Karın olacak mı?
Evet.
Evlenecek misin? Çocukların olacak mı?
Aşk kokusu. Evet. Ama ben herhalde karısıyla aşk kokuşko yapacak.
Aşkı kuşka mı yapacaksın sen? Tamam Göktuğ anlatsın hadi. Göktuğ anlatsın. Ömer otur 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 otur, otur Göktuğ anlatsın hadi. Göktuğ anlat.
Büyü- Büyüyünce ben işte böyle işte futbolcu olacağım. Böyle işte artık maçlara gideceğim. Kupa kazanacağım.
Beni götürecek mi maçlara?
Evet.
Şeref tribünde mi izleyeceğim ben? Nerede izleyeceğim?
Evet. Normal maçlar.
Normal maçta tamam.
Sonra işte kupa kazanınca artık futbolu bırakacağım.
Ben de gideceğim oraya.
Sonra futbolu bırakacağım.
Ya ben de
Tamam otur Göktuğ'u dinleyelim ondan sonra sen.
Sonra artık futbolu bırakacağım. Biraz da işte e, tatile gideceğim.
Oo, bizi de götürecek misin?
Olur.
ben de
Olur.
Tamam.
Sonra sonra e, İzmir'de İzmit'e giderken böyle işte karavan alırım.
geleceğim.
Karavan.
Kahraman diyor.
Oo, karavan da hayal ediyoruz. Tamam.
Sonra karavanda böyle içinde ne var söyleyeyim mi?
Ne var?
Yatak var. Bir de ranza var.
Oo. Oo.
Yemek masası var.
Kim kim gideceğiz karavanla?
Ee, annem, babam, Ömer, ben, abim.
Oo, abini de götüreceksin.
Baba.
Baba.
Tamam sıra Ömer'de. Ömer geç.
Baba dur bekle.
Tamam geç. Yerine geç orada anlat. Geç yerine. Geç yerine. Anlat şimdi.
Baba bak güneş olunca ondan sonra da tatil geliriz kolduklarımı alırız.
Söyle abi. Güneş olunca. Uuu! Ne alacağız?
Ondan sonra da yüzeceğiz.
Ne alacağız orada? Anlamadım ben.
Yüzeceğiz.
Tabii yüzmeyi anladım. Ne alırız? Bir şey söyledin ya.
Ondan sonra da
Kolluklarımı.
Kolluklarımızı mı takacağız?